Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant.
I'm gonna cock my nine and my mother. I'm gonna cock my nine.
Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant.
I'm gonna cock my nine and my mother.
Time for me to act.
I'm gonna cock my nine and my mother.
Bölüme bir adet B D V kutusu alarak başlıyoruz. Az önce bir B D V kazandık. Evet. Human'a geçmemizin etkileri ortaya çıkmaya başladı. Samma kesiyoruz beyler. Wolf'ümüz bitti. Wolf için durmayacağım. Acaba alabilecek miyiz? Aha aldım. Iron Bow aldım lan. Ulan Boss'tan bir drop aldık. O da Iron Bow ya. Çıldıracağım. <laughs> Abi giga attın az önce. Giga attı. Karusa attı herhalde bu gigayı. Bana niye giga atmadın?
Delirttin lan beni.
Ne olurdu ki yani? Zaten gigalar da yirmi beş otuz M. Vallahi beyler çöle kadar koştum. Başka bir boss göremedim. Bu bölümün başına da boss'tan drop aldım diye de yazarım. Clickbait olacak biraz ama olsun. Iron Bow da drop'tur. Iron Bow adam değil mi yani? Değerli izleyenler, bu bir önceki bölüm gösterdiğim görevi şimdi tamamladım. Sabahtan beri maden kazıyorum. Biraz zor düşüyor normal Mattok'la. yirmi beş milyonu da hemen cebimize attık. Wayne B üç kardeşime destekler için teşekkür ederim. Her zamanki gibi J R'yi kaybedip çıktık abi. Devam ediyoruz yolumuza. Bu sefer Snake Queen'i erken yakaladık. Bakalım. Hadi oğlum. Abi ya inanamıyorum ya. Gerçekten kutu yok mu yani? Değerli izleyenler, iyi bir güncelleme notlarıyla karşı karşıyayız. Uzun zamandır bu kadar fazla etkinlik yapılmamıştı. Full Moon gelmiş, Puzzle gelmiş, Kırmızı Tavuk istilası gelmiş. Bunların detaylarını zaten görürsünüz. O yüzden çok uzatmayacağım. I Love etkinliği başladı yirmi dokuz Nisan itibariyle. Bunun dışında A S T Chitin Shield etkinliği gelmiş. Yani Chitin Shield elde edebiliyor musunuz Asset'ten? Potları falan değişmiş. Burada satılabilir potlar var, satılamayan potlar var. Diğer S C'ler gelmiş. Asset'e bu pet buff scroll'lar var ya, onlar da eklenmiş. Şu eşya öldüğünüzde yaratıklara veya kuleye falan öldüğünüzde çok düşük bir X kaybederek geri doğmanızı sağlıyor. Şunlar kostümler. Ekipman görüntüleme eşyası da gelmiş yine Asset'e. Adrian haritası ile ilgili bir gelişme var. Adrian haritasındaki farmı tamamen bitirmişler. Orch Warrior'dan elde edilen Noah miktarı düşürülmüş. Artık kaosa girebilmeniz için yüz N P'niz olması gerekiyor eğer premiumunuz yoksa. Sağ N P bu arada bu. Şurada diyor ki bak, Lunar Land haritasına ışınlanıldığında karakterin bazı durumlarda objelerin içinde doğması sorunu giderildi diyor. Ancak böyle sorunlar giderilmiyor genelde. Yıllardır var olan sorunlar. Night Royale etkinliği için bir gelişme var. Etkinlikleri düzeltmeye başlamışlar artık yani yavaş yavaş. Bir de bu Fallen Angel görevi vardı ya, bu serilerde iki üç kez yapmıştık o görevi. Delos'ta yaptığımız görev. İçinden bir adet eşya düşürüyorduk. O görev kaldırılmış, onun yerine on beş kere kesme görevi eklenmiş. Sona eren etkinlikler de işte iki haftadır, üç haftadır, bir aydır devam eden etkinlikler sona ermiş. Durum bu şekilde. Oyuna devam edelim. Şimdi size ilginç bir şey göstereceğim. Ben Asas'a geçmiştim dün. C Z Chat'te görevim yarım kalmıştı. Onu yapıyordum. Bu N P C'ye tıkladığımda iki görev verdi bana bak. İkisi de C Z Chat görevi. Zannediyorum burada bir bug var. C Z Chat'i iki farklı yoldan devam ettiriyorum ben şu anda. Ne olacak, nereye kadar gidecek diye merak ettiğim için devam ettiriyorum. Bak mesela yüzük veriyor bu görev. Sonra devam ediyor bu bak gördüğünüz gibi. Şu da aynı şekilde devam ediyor. Biri baştan biri ortadan devam ediyor. Daha önce ben ortaya kadar ilerlemiştim bu görevde. Bu bir bug'sa, bu bir hataysa benim suçum yok. Çarımı durduk yere banlamayın. Ben N P C'yi açtım. Böyle bir görev geldi. Ben de yapıyorum. Neyse biz devam edelim görevlere. Bir F T'nin daha sonuna geldik. Volcanic Rock şu anda düştü. Gördüğünüz gibi kutu üstümüzde. Gidelim bir J R'ye tıklayalım bakalım bugün nelerle karşılaşacağız. J R'ye çekmedi. Ben de C Z Chat'e devam ediyorum. Asas'tayım. Okçunun da var mı acaba? Ona da bakmadım ama ona da bakacağım. Görev sıfırlama gelmeden böyle ufak tefek görevleri bitireceğiz. Bu arada ben birkaç dakika önce dedim ya bu görevi niye iki tane yapıyorum diye. Herhalde ırk değiştirdiğim için bu C Z Chat görevim sıfırlandı diye düşünüyorum yani. Aklıma sonradan geldi. Böyle bir şey var mı yok mu bilmiyorum. Bilen varsa yoruma yazarsa sevinirim. Her gün bir tane garanti Snake Queen yakalıyoruz ya. Ama drop alamıyoruz, o ayrı. Bu sefer de Asas'la atak yapıyorum. Asas'a devam. Exp aldık, drop sıfır. Bu seride acaba kaç tane C Z Chat yaptık bilmiyorum ama Asas'ın üstündeki C Z Chat'in bir tanesinin sonundayız şu anda. Son adım. Buradan seksen iki milyon exp alıyoruz. Sonra diğer göreve devam edeceğim. Yani bunu bir kez daha keseceğim. Bir de bir şey gördüm. Esland'daki chat görevlerim de duruyor benim. Bunu bir de okçuya girip kontrol edeceğim. Yani okçuya bu görevleri yaptığımdan eminim. Eğer o görevler okçuda da sıfırlandıysa demek ki ırk değiştirdiğimizden dolayı görevler sıfırlandı anlamına geliyor. Şimdi şu yaratığı kestikten sonra asasımız seksen bir level oluyor. yüzde doksan yediyiz şu anda. Gelin hep birlikte level atlayalım burada.
Gördüğünüz gibi seksen bir level olduk. Artık asasımızla günlük kill görevlerine çıkabileceğiz. Duruma bağlı olarak. Tabi asasta kutu görevi yapıp okçuya da geçip kutu görevi yapamıyoruz bu arada. Onu söyleyeyim. Asas'ta kutu görevini yaparsak okçuda X görevini yaparız. Böyle böyle ilerletiriz. Ya da birinde random görevi yaparız filan. Arada bunu yapmayı planlıyorum. O yüzden çarı bu kadar kastım zaten.
Camisinha ruim, quase não satisfaz. Mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Ó, camisinha é ruim, quase não satisfaz. Mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Eu
Camisinha ruim, quase não satisfaz. Mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Ó, camisinha ruim, quase não satisfaz. Mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Como ficar rico se nós tem... Como ficar rico se nós tem pensão demais? Eu vou lá no sapo, me chama de pai. Na igrejinha me chama de pai. Seu hã? E como ficar rico se nós...
me faz, eu me faz, eu me faz, eu
Mais um.
E camisinha ruim, quase não satisfaz. Mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Ó, camisinha ruim, quase não satisfaz. Mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Eu
Como ficar rico se nós tem... Como ficar rico se nós tem pensão demais? Eu vou lá no sapo, me chama de pai. Na igrejinha me chama...
T B T C görevi yapacak parti buldum. Şu an okçudayım. Okçunun görevlerini yapıyordum. C Z Chat'e devam ederken bir baktım T B T C partisi kuruluyormuş. Hemen kopa kopa geldik. Burada T B T C yapıyoruz. Bakayım. Partidekileri eğer ikna edebilirsem Balrog'u da yaparız buradan. O da çıtır olur. Bu arada yüzde altmış dörde ulaşmış vaziyetteyiz. Şöyle açalım. dört milyar X P çıkarttık şu anda. Zaten görev sıfırlar sıfırlamaz bu çar seksen üç ama yüzde kaç olur bilmiyorum seksen üçten sonra. Yani Rebirth bire gidiyor çar. Bakacağız. Bir ay sonra biraz daha farklı partilere falan denk gelme şansımız olacak. Girdiğimiz etkinliklerde. İlk tur T B T C görevlerimizi yaptık. altmış sekiz milyon birinden. Diğerinden de altmış sekiz milyon. yüzde altmış altıya ulaştık bu şekilde. Troll Kaptan'ın ikincisini de tamamladık şimdi arkadaşlar. Buradan da altmış sekiz milyon alalım. Biz C Z Chat'e devam edeceğiz. Diğer görevlerden falan bahsediyorlar da aslında o da olur ya. Dur bakalım. Ben bir ayar vereyim. Haber ederim zaten size. Bir C Z Chat'in daha sonuna geldik. Buradan görevimizi alıyoruz. yetmiş üçe ulaştık. Yani dört buçuk milyar X P ulaşmış olduk. bir milyar altı yüz milyon X kaldı level için. Kalan ufak tefek görevleri de bitireyim.
Bakalım. Bileğimizin hakkıyla bir B D V kazandık. Devam ediyoruz. Rift etkinliğine girdik. İlk etkinlikten seksen bir kastık. Çok azdı. Çok zevksizdi. Sürekli Nova attık. Birilerine kaldı rastgele. O yüzden görüntü vermedim fazla. Bir de F T tamamlayarak geceyi güzel kapatıyoruz. Son turda çok felaket kaldırdık ya. Bak bak. Bak şöyle bak göstereyim. Felaket kaldırdık. yüz on dokuz falan kastık. yüz yirmi kastık hatta. Hatta yüz yirmi iki falan oldu şu an. Değerli izleyenler, Esland'daki şu N P C'deki görevleri bile yaptım karaktere. Şöyle hemen hepsini veriyorum hızlıdan. Bu bölüm hep görev yaparak geçti, farkındayım ben de. Ama görevler sıfırlanacağı için hazırlık yapmak zorundayız. Hala eksik görevlerim var, e, burada yapacağım. Ama parti buldukça yapabileceğim görevler onlar zaten. O yüzden şimdilik dursun. Bizi izleyen, beğenen herkese çok teşekkür ediyorum. Bölümümüzün burada sonuna gelelim. Kendinize popüler davranın. Görüşmek üzere.
In the trunk of the red, red, two lines of the flow that me so high.